Doctors for You kliniği iç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe mevsimsel hastalıkların belirtilerini bizlerle paylaşıyor. Hem dikkat etmemiz hem de yapmamız gerekenleri kendisinden dinliyoruz.
Doctors for You kliniğindeyiz. Yanımızda iç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe var efendim. Kendisiyle bu hafta mevsimsel hastalıkları konuşacağız. Tabii ki hangi hastalıklar daha yaygın ve yapılması gereken önlemler neler, bunları anlatacaksınız değil mi hocam? Yani bu dönemdeki mevsimsel hastalıklar neler? En çok rastladığınız hangi hastalıklar mevcut
Öncelikle seyircilerimizi bilinçlendirmek için bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. En önemli hastalık ishaller.
bu dönemde?
Bu dönemde çok bize ishal geliyor. Özellikle çocuklarda daha çok oluyor. Şimdi bazı bakteriler, virüsler veya parazitler gıdalara bulaştığı zaman tabii su yoluyla, gıda yoluyla, besinler yoluyla ağzımızdan sindirim sistemimize o yabancı cisimler giriyor. Bazı bakteriler vardır. Girdikten, vücuda girdikten dört altı saat sonra kusmayla ortaya çıkarır, bulantıyla ortaya çıkar. Bazıları vardır belirli bir saatten sonra ishalle ortaya çıkar. Ateş yapabilir, karın ağrısı yapabilir, e, bulantı kusma yapar, mide ağrısı yapar. Tabii bu ara çok yaygın norovirüs var. Özellikle çocuklarda görülüyor. Şu anda okullarda da birçok çocuk şu anda bu ishallerle, bulantı kusmayla bizim kliniğe ve diğer kliniklere ve N H S'lere müracaat etmektedirler. Bir de salmonella'ya bağlı, bir de Campylobacter dediğimiz kırmızı etlerde, beyaz etlerde görülen bakteriler vardır. Salmonella daha çok yumurta ve kümes hayvanlarına gözüküyor. Campylobacter daha çok kırmızı veya beyaz etlerde gözüküyor. Onun için bu tip etleri kesinlikle iyice pişirmiş olmamız lazım. Şimdi nasıl korunacağız bu tip ishallerden? Bu tip ishallerden korunmak için gıdaların soğuk zincirine dikkat etmemiz lazım. Hazırlanışına, korunmasına dikkat etmemiz lazım. Diyelim ki bir yerde balık var, bir yerde tavuk var, bir yerde kırmızı et var. Kesinlikle bu üç tane eti yan yana getirip birbirine değmemesi gerekir.
Öyle muhafaza etmeyeceğiz yani.
Evet.
Birbirinden uzak olması.
Birbirine uzak olması lazım. Diyelim ki tavuğu kestik, aynı bıçakla e, kırmızı eti veya efendime söyleyeyim balığı kesmeyeceğiz. Yani biri için kullandığımız aleti diğerleri için de kullanmamalıyız. Kesme tahtasına dikkat etmemiz lazım. Çatala, bıçağa dikkat etmemiz lazım. Kullandığımız tezgahlara dikkat etmemiz lazım. Hep bunlar mikrop yuvası. Yani bunlara dikkat edilmezse bakteri hemen üreyebiliyor. Bütün ortamlara üreyebiliyor, şey yapabiliyor. Eti ve yemeği pişirdik. En az yetmiş derecenin üzerine çıkmamız lazım ki bakteriler ölebilsin, virüsler ölebilsin. Yemek yapıldı, herhangi bir gıda yapıldı, pişirildi. Soğuduktan sonra eksi beş derecenin altında buzdolabına koymamız lazım.
Herhangi bir gıdayı buzdolabından çıkarttık, yiyeceğimiz zaman yine ısıtmamız lazım. Alabileceğimiz, yiyebileceğimiz kadar ısıtalım, yiyemeyeceğimizi hemen buzdolabına koyalım diyorum. Bunlara kesinlikle dikkat edilmesi lazım. Çocuklarda bu ara çok görüldüğünü söylemiştim. Kesinlikle eğer çocuklarda böyle bir durum varsa, hatta uykuya meyilli varsa, şurada bulanıklık varsa, benim buradan belirte söyleyeceğim tek şey kesinlikle hemen doktora götürülmesinde yarar var. Çünkü vücuttaki su kaybı, elektrolit kaybı arttık sonra problemler daha da artıyor. Semptomlar daha da artıyor. Özellikle beş yaşın altındaki çocuklarda, altmış yaşın üzerindeki yaşlılarda su kaybı ve ishaller elektrolit dengesini bozduğu için, efendime söyleyeyim tansiyonu düşürttüğü için ve de kalp ritim bozukluğu yaptığı için, böbrek rahatsızlığı yaptığı için, böbrek yetmezliği yaptığı için ciddi tablolara neden olabilir. Bunlara kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Göz enfeksiyonları oluyor. Bu göz enfeksiyonları daha çok havuzlarda ortaya çıkar. Bazı havuzlardaki klor miktarı fazla olduğu zaman gözü tahriş edebiliyor, cildimizi tahriş edebiliyor. Gözde batma kaşıntılarına neden olabiliyor alerjik olarak. Peki bazen de az klor konulduğu zaman bu tahrişleri önlemek için bu defa enfeksiyonlar ortaya çıkıyor.
Mikrop kapıyor yani.
Tabii mikrop kapıyor. E, mümkün olduğunca kalabalık havuzlara girilmemesi lazım. Havuzların hijyeninden emin olunan havuzlara girilebilmesi lazım. Ve de lensli, özellikle lensli havuza girilmemesinde yarar var. Eğer dalmak isteyen varsa havuz dibine gözlük kullanmakta yarar var. Deniz gözlüğü kullanmakta yarar var. Denizde de aynı şekilde yarar var. Bunlara dikkat edilmesi lazım diyorum. Dış kulak iltihabı. Bazı insanların kulakları hakikaten enfeksiyona çok meyilli oluyor. Eğer böyle bir durum varsa denize girerken, havuza girerken kesinlikle sporcuların taktığı kulaklıklar vardır. Onlar takabilirler. E, banyo yaparken kulağa su gitmemesine dikkat edilmesi lazım. Banyodan çıkıldıktan sonra, denizden veya havuzdan çıkıldıktan sonra dış kulağı bir pamukla, bir tuvalet kağıdıyla, bir mendille silinmesine yarar var. Ama her zaman e, buradan seyircilere söylemek istediğim tek önemli bir şey, çubukların üzerindeki pamukla iç kulağı temizlemeye çalışmasınlar. Çünkü dışarıdaki mikrobu kesinlikle içeri bulaştırıyorlar ve mikrobun daha içeri girmesine sebep olunabiliyor. Buna kesinlikle dikkat edilmesi lazım diyorum. Evet. Şunu da vurgulamam gerekiyor. Mümkün olduğunca yabancı tuvaletlere oturulmaması gerekir. Özellikle bayanların boşaltım işini yaptıktan sonra genital bölgeyi temizlerken önden arkaya temizlemesi lazım. Bu çok önemli.